Selam arkadaşlar, ben Enes.
Uygarlığa baş kaldıran aşklar gibi. Manzara alev alev ya.
Bugün sizlere e, İpad iki ile karşınızdayım. Arkadaşlar iki bin yirmi bir yılına girdik. Biz bu seriye başladığımızda iki bin yirmi yılında alınır mıydı? Yaklaşık bir senelik bir sürede e, fiyatlar inanılmaz arttı ve e, bu yüzden cihazlar, bizim incelediğimiz cihazlarda biz satın alıyoruz bu cihazları, bize gönderen olmuyor. Ve bu şekilde bizim <laughs> cihazlarımızda da maalesef kötüleşme oldu. İşte iPhone beş ile başladık. J yedi, e, Sony Xperia X Z bir gibi cihazlar. Şimdi ben aslında hiç iPad kullanmamıştım arkadaşlar ve bir adet iPad satın alma gereği duydum. Neden <laughs> duydum bilmiyorum ama e, iPad arkadaşlar, e, ilk iPad'im olduğu için ve birazcık da alışmam gerektiği için daha uygun bütçeli tercih ettim. Ee, özellikleri hakkında aslında ben de çok araştırmadım. beş yüz on iki megabaytlık bir RAM'i var. Apple A beş işlemcisi var ve hemen şuradan aslında detay çekimleri yapacağım. Kendisinde en son aldığı güncelleme üç beş arkadaşlar, iOS sürümü. Kendisi on altı gigabaytlık bir tablet. Bende on altı gigabaytlık modeli var ve bu modele, e, ben tabi bakmadım ama sim kart takılıyormuş arkadaşlar. Evet, şuradan sim kart takılabiliyor bu tablete. Tabi üç G yani üç G olarak takılabiliyor. Denemedim. Sim yok yazıyor zaten benim tabletimde. Ekranın şu köşesinde bir kırık var tabletimin. Bu da çok sorun yaratmıyor bana ama, e, Kaan'ın anlattığı kadarıyla Kaan da bir iPad üç kullanıcısı. Kaan'ın anlattığına göre benim de başıma geldi aynı şey. Kaan'a o yüzden söylemiştim. E, ekranda bazen hassasiyet inanılmaz kayboluyor ve dokunmama problemi olabiliyor. Yani dokuz üç beş iOS sürümü biraz eski bir iOS sürümü arkadaşlar ama hani yine de bir şeyler açabilir. Şöyle <clears throat> anlatayım size. Ee, YouTube yüklüyoruz. Ee, ben bu arada kendisini jailbreakledim. Ben şuradan döndürmeyi kapatalım. YouTube açıyoruz. Çok büyük bir tablet bu arada. Gerçekten günümüz şartlarında hem kalın çerçevelere sahip. Gerçekten fazla çerçevesi var. Ve aynı zamanda gerçekten ağır bir tablet arkadaşlar. Pil boyutu altı bin miliampere yakındı benim gördüğüm kadarıyla ve bu tableti şarj etmemiz çok uzun sürüyor. Ama şarjı da ona, e, karşılık olarak gayet iyi gidiyor. Ben iki gündür bu tablete sahibim. Şu an sadece bir defa şarj ettim. Ve hani bana geldiğinde, siparişten geldiğinde, kargoyu açtığımda yüzde altmışlık bir pili vardı. yüzde altmışlık pil bana bir buçuk gün gitti.
Bu süre zarfında e, Safari'den video izledim YouTube üzerinden. Ve işte Apple kimliğidir, Apple I D'dir. Onun, o tarz şeylere girdim sürekli. Tableti birazcık meşgul ettik. Daha maillerimi giremedim. Maillerimi okumak için aslında çok güzel. Bir de masa saati yapanlar varmış arkadaşlar bu tableti. Ee, masa saati de olarak da aslında şöyle bir ekran boyutuyla gerçekten güzel olabilir. Hani artık <laughs> ömrünü doldurduktan sonra bu tarzda kullanılabilir. Zaten ömrünü doldurduğunu düşünüyorum ben. Çünkü gerçekten çok kısıtlı. Hiçbir şey yüklenmiyor. E, jailbreak'le yapmaya çalıştım. Jailbreak'le yaptım. Downgrade ediyorum programı. Downgrade ettikten sonra programı yükledim. Aynı. İşte şöyle göstereyim. YouTube'a giriş yapıyorum arkadaşlar. YouTube'da <clears throat> aynen yükleme hatası ve güncelleme gerekli diye bir ibare çıkıyor ve çık dediğin zaman da buradan YouTube'a aktarıyor. <clears throat> Yani arkadaşlar aslında bu tablet iki bin yirmi bir yılında alınır mı? Aslında sizin beklentinize de çok bağlı. Mesela Safari'den girerim YouTube'a. İyi bir pil istiyorum. Pil benim için önemli. Ufak da olsa bir kamerası var. Şöyle göstereyim. Kamerası var ama yani hatta şu an bir tane çekelim. Şöyle. Neyi çekelim? Şuradan. Şunu çekelim. Şu tamir setine. Ve ben size bu fotoğrafı koyayım. Siz de karar verin. Şöyle çekelim. Evet, çektim. Yani şuradan göstereyim aktaramazsam diye. Fazlasıyla kötü arkadaşlar. Ama yani şimdi siz de iki bin on bir model miydi? iki bin on iki model mi? iki bin on bir, iki bin on iki bir model iPad alıyorsunuz. Beklentiniz çok önemli. Oyun oynamayacağım, Safari'de gezeceğim diyorsanız sadece alınabilir arkadaşlar. Enes ve Kaan'ın bu bölümlük bu kadar arkadaşlar şimdilik. Sizlere daha kaliteli içerikler sunabilmek için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda şu bildirimleri açarsak arkadaşlar. yetmiş beş abonemiz var ancak videolar yirmi otuz izlenmeye başladı. Çok iyi izleniyorduk önceden. Daha az abonemiz varken. Şu an bir duraksama dönemindeyiz. Biz de çok aktif olamıyoruz sınavlarımızdan dolayı. Video yükleyemiyoruz tam olarak ama sizden, e, bu videoya bir like bekliyorum. Umarım <laughs> karşılarsınız yani bunu arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı dediğim gibi beğenip paylaşmayı arkadaşlarınızla unutmayın. Bir de şu bildirimi açalım tekrardan. İyi günler.